Merhaba arkadaşlar. Citroen C3 saat ve tarih nasıl ayarlanır? Onu size göstereceğim. Burada ayarlara giriyoruz. Tekrar ayarlar diyoruz. Bakın şurada tarih ve saat var. Sağ alt köşede. Ona basıyorsunuz. Tarih ve saat. Şu anda şurada tarihte kırmızı yanan yer. Burada şuraya basıp günleri hangi ayın kaçıysa değiştiriyorsunuz. Burada da ay hangisi ise aynı şekilde değiştiriyorsunuz. Yılı da buradan değiştiriyorsunuz. Bugün 26 Kasım 2024 olduğu için bu şekilde ayarladım ve geri çıkıyorum. Saati ayarlamak istediğinizde ise saat kısmına basıyorsunuz ve saatin üstüne basıp burada 21:11 diye giriyorum. Saat şu anda bu. OK'ye basıyorsunuz ve saatiniz de ayarlanmış oluyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada saat yazıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım işinize yarar.